Anonymous. Birbirinden çok farklı anonim kişiler. Peki bu grubu özel yapan veya yaptıkları şeyler neler? 2008'in başlarında iki düzine yabancı ilk kez yapacakları bir buluşma düzenlediler. Tüm metro alanını geçerek 2 saatte hedeflerine ulaştılar. Benzer buluşmalar dünyanın farklı yerlerinde de gerçekleşiyordu. Yüzlerce şehir, anon olarak bilinen binlerce kişi daha önce eşi benzeri görülmemiş bir şey yapmak üzereydiler. Anonymous, Scientology'yi protesto etmek için ortaya çıkmak üzereydi. Bu çalışmayı herhangi bir lider düzenlememiş veya koordine etmemişti. Bir hiyerarşi bulunmamasına rağmen protestolar Londra sokaklarından Tokyo'ya büyük bir başarı kazandırdı. Anonymous unutulmayacak bir mesajı tüm dünyaya vermişti. Peki Anonymous kimdir? Anonymous'un kim olduğunu anlatmak pek kolay bir iş değil. Çünkü Anonymous'un kendi üyeleri bile Anonymous'un ne olduğunu ve nerede oluştuğu konusunda hemfikir değiller. Anonymous bir grup, kulüp, din, kuruluş, tarikat veya ideoloji değil. Anonymous bir fikrin belirsiz bir şekilde kavranması diyebiliriz. Bu fikrin hangi fikir olduğu ise bir tartışma konusu. Anonlar kimlerin bir Anonymous olduğu hakkında tartışma içerisindeler. Resmi bir üyelik bulunmadığından bir üyelik listesi de bulunmamakta. Bazı anonlar herhangi bir şekilde isimsiz bilgi gönderenlerin anon olduğunu söylerken diğerleri daha kısıtlı bir görüş açısına sahipler. Peki Anonymous'un kökeni nedir? Anonymous'un kökeni internet resmi panolarına dayandığı söylenmekte. Resmi panosu yöneticileri zaman zaman anonim gönderi yapmayı yasaklayabiliyor veya buna izin verebiliyorlar. İsimsiz gönderiye izin verilmesi ise insanların kurallara uymasını sağlamanın imkansızlığının keşfiyle sonuçlanıyor. İşte bu Anonymous'u doğuşunu ifade etmektedir. Anonymous içimizdeki kuralları çiğnemek, sosyal eğilimleri reddetmek, gizli bir isteğe yönelmek gibi yönleri ifade etmekte. Hacktivizm konsepti bazı anonlar tarafından kabul edilirken bazıları tarafından reddedilmekte. Bazı anonlar hacktivizmin bireysel sesini duyurma yöntemi olarak görüyorlar. Anonlar ne düşünürse düşünsün hacktivizm Anonymous'un görünen yüzü haline geldiği bir gerçek. Anonlar bir yere kadar kanunları çiğnemek istiyorlar. Ama tabii ki kimse hapse girmek istemiyor. Bir saldırı çoğu zaman bir grup kişi bir şey hakkında güçlü bir fikre sahip olduğunda gerçekleşiyor. Devletin dosya paylaşımına darbe vurması gibi.
Ama her zaman kötü değiller. 2011 yılında yaptığı bir DDoS saldırısı sırasında grup, ağa çocuk pornosu yüklediğini keşfettiği 40 internet sitesine saldırdı. Pedofillerden oluşan bir topluluğun 1589 üyesini ifşa etmiş ve sitelere erişimi engellemişti. Dark Web'deki çoğu porno içeriğinin depolandığı Freedom Hosting'i de verilerinin yarısını 6 yıllık bir mücadelenin ardından ortaya çıkarmayı başarmıştı. Bir diğer örnek ise köpekleri boğan bir kızı ortaya çıkarmak için de büyük bir çaba göstermesiydi. İhbarcılık üzerine inanılmaz derecede kaynağı bulunmakta. Anonymous, sansürü de bulunduğu yerde var gücüyle yok etmeye çalışmakta. Orta Doğu'daki insanlara yardım Anon'un yaptığı en iyi şeylerden birine örnek. The Register'ın konuşma şansı bulduğu bir grup Anon ise ilkokuldan beri arkadaş olduğu 12 kişiden oluşmakta. Bir grupta tıp doktoru, bir avukat, çeşitli alanlarda laboratuvar teknisyeni ve bir takım IT meraklıları bulunuyor ve bunların hepsi 30 yaşının üzerinde. Bu gruptan bazı kişiler sınır çizgisi olmayan muhabirlere finansal destek vermekteyken, bazıları ise dünyanın farklı yerlerindeki sansürün üstesinden gelmek için teknik destek sağlamaktadır. Anonymous bir lider konseptine karşı çıkmaktadır. Dolayısıyla liderliği eline almaya çalışan her kimse topluluğun dışına itilmektedir. Aynı zamanda Anonymous daha formal sosyal bir hiyerarşiye sahip altyapı grupları da içermekte. Aktif anonlar arasında birçok güçlü kişilikler de bulunmakta. Bu bireyler diğer anonları bir araya toplamak veya bir etkinliği, projeyi, baskını organize etmek için görev üstlenmektedirler. Bu katılımcılar genelde takdir edilmektedir. Anonların çoğu iyi huylu olabilse de bazılarının rahat durmadığı veya eğlenmek istediğini söylemek mümkün. Davranış tarzı kişiye göre oldukça değişebiliyor. Örneğin bir anon size komik bir e-posta veya faks gönderebilirken diğeri size lezzetli bir kek pişirebiliyor, bir diğeri ise haftada 20 saat gönüllü çalışabiliyor veya sitenizin renklerini sevmeyen bir anon ona DDoS saldırısı düzenleyip ve değiştirebiliyor. Gerçekten çok ilginç değil mi? Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.